Tarihin en büyüleyici yapılarından biri olan Mısır piramitleri, binlerce yıldır ayakta duran devasa taş yığınları olmaktan çok daha fazlasıdır. Onlar sadece firavunların mezarı değil, insanın hayal gücünü, azmini ve belki de deliliğini temsil eden taşlaşmış fikirlerdir. Her biri zamana kafa tutan bir sır küpü gibi sessizce Nil kıyısında yükselir. Ama bu piramitleri kim yaptı? Nasıl yaptı? Ve neden yaptı? İşte bu sorular yüzyıllardır insanların zihnini meşgul ediyor. Bazıları bunun cevabını bilimde ararken, bazıları gözlerini yıldızlara çeviriyor. Çünkü her ne kadar tarihle açıklanmaya çalışılsa da, Mısır piramitleri kadar gizemle örtülmüş bir başka insan yapısı daha yok. M. 2600'lü yıllara, eski krallık dönemine uzanalım. Mısır'ın güneyinden kuzeyine uzanan topraklar, dönemin en güçlü medeniyetlerinden birine ev sahipliği yapıyordu. Nil Nehri boyunca gelişen bu uygarlık, tarım, matematik, astronomi ve mühendislikte akıl almaz ilerlemeler kaydetmişti. Ama her şeyin merkezinde bir kişi vardı. Firavun. O, sadece bir kral değildi, tanrıydı. Onun öldükten sonra yaşamaya devam edeceğine ve tanrılar katına yükseleceğine inanılıyordu. İşte bu yüzden mezarı öylesine bir yer değil, göğe yükselen bir anıt olmalıydı. Böylece ortaya piramit fikri çıktı. Piramitlerin en bilineni ve en büyüğü Giza'daki Keops piramididir. Yaklaşık 146 metre yüksekliğinde olan bu dev yapı 2.3 milyon taş bloktan oluşuyor. Her biri ortalama 2.5 ton ağırlığında. Hesaplamalara göre bu devasa yapıyı inşa etmek için yaklaşık 20 yıl gerekti. Ama burada soru başlıyor. Nasıl oldu da Mısırlılar bundan 4500 yıl önce bu kadar kusursuz bir yapıyı bu kadar kısa sürede inşa edebildi? Vinç yok, buldozer yok, beton yok. Hatta tekerlek bile doğru düzgün kullanılmıyordu. Taşlar nasıl kesildi, nasıl taşındı, nasıl yerleştirildi? Bu soruların her biri modern insanın gururunu zedeleyen cinsten. Uzun yıllar boyunca bu dev yapıları kölelerin yaptığına inanıldı. Hollywood filmleri, zincire vurulmuş insanları, ellerinde kamçılarla gezen muhafızları gösterdi. Ama işin aslı biraz daha farklı. Son yapılan arkeolojik bulgular, piramitleri inşa eden işçilerin aslında köle değil, özel olarak seçilmiş ve hatta maaş alan işçiler olduğunu gösteriyor.
Giza yakınlarında bulunan işçi köyleri, onların düzenli beslendiğini, aileleriyle birlikte yaşadığını ve tıbbi bakım gördüğünü kanıtlıyor. Hatta kırılan kemikleri iyileştirilmiş, enfeksiyonları tedavi edilmiş iskeletler bulundu. Kısacası bu insanlar köle değil, devletin kutsal projesinde görevli profesyonellerdi. Ama bu işleri kolaylaştırmıyor. Çünkü hala bu devasa taşların nasıl bu kadar hassas bir şekilde yerleştirildiği sorusu ortada duruyor. Bir diğer tuhaflık ise piramitlerin astronomik düzenlemelerle birebir uyumlu olması. Keops piramidi, kuzey-güney doğrultusuna neredeyse mükemmel bir şekilde hizalanmış. Bu hassas hizalama, günümüzde lazer teknolojisiyle bile zor yakalanabilir. Ayrıca piramidin iç koridorları, Orion takım yıldızına doğru yönlendirilmiş gibi görünüyor. Mısırlıların gökyüzüyle kurduğu bu bağlantı, piramitlerin sadece mezar değil, aynı zamanda birer yıldız kapısı ya da ruhun yıldızlara yükselişini sağlayan geçitler olduğunu düşündürüyor. İşte tam bu noktada devreye uzaylı teorileri giriyor. Kimilerine göre bu yapılar, insanoğlunun kendi başına inşa edemeyeceği kadar karmaşık. Dolayısıyla başka bir uygarlığın, dünya dışı varlıkların yardımı olmadan inşa edilmesi mümkün değil. Özellikle Erich von Däniken gibi araştırmacılar bu teorileri popüler hale getirdi. Däniken'e göre eski çağlarda dünyayı ziyaret eden uzaylılar Mısır halkına bilgi verdiler, teknolojilerini paylaştılar ve hatta bu yapıları inşa ettiler. Ona göre piramitler sadece mezar değil, aynı zamanda birer enerji jeneratörü ya da gökyüzüne sinyal gönderen dev birer antendi. Bu iddialar her ne kadar bilim çevrelerinde büyük tepki toplasa da halk arasında inanılmaz ilgi gördü. Çünkü bu tür açıklamalar bilinmeyeni anlamak için mantıklı bir kısa yol sunuyordu. Yani eğer biz yapamadıysak birileri yapmış olmalıydı. Çünkü günümüz mühendisleri bile Keops piramidini birebir kopyalamak istese dev bütçeler ve yıllarca sürecek inşaatlar gerekirdi. Üstelik bugünkü alet edevatla bile bazı detaylar hala tam olarak taklit edilemiyor. Ancak her şey uzaylılarla açıklanamaz. Mısırlılar gerçekten de zamanlarının ötesinde bir mühendislik bilgisine sahipti. Nil'in taşkınlarını hesaplayabiliyor, tarım için uygun zamanları belirleyebiliyor, taşları matematiksel açıdan kusursuz oranlarla kesebiliyorlardı. Piramitlerin inşasında kullanılan temel yöntemlerin başında rampalar geliyor.
Büyük ihtimalle taşlar yavaş eğimli rampalarla yukarı çekiliyordu. Bu rampaların şekli, tam yeri hala tartışmalı olsa da kullanılan sistem mantıklı görünüyor. Ayrıca Mısırlılar taş blokları yerleştirirken sürtünmeyi azaltmak için kızakların altına su döküyorlardı. Bu basit ama etkili yöntem bugünkü sürtünme fiziğine oldukça uygun. Yani evet, Mısırlılar süper teknolojilere sahip değildi ama çok kalabalıktılar, çok organizeydiler ve çok sabırlılardı. Her gün yüzlerce, belki binlerce işçi taşları sabırla taşıdı, yerleştirdi, düzeltti. Bir kısmı ölürken bir kısmı yerlerine geçti. Onlar bu işi sadece para için değil, tanrıları için yapıyorlardı. Onlar için bu bir iş değil, ibadetti. Ama gene de şu soru ortada. Neden bu kadar büyük? Neden bu kadar zahmetli? Çünkü piramit sadece bir mezar değil, aynı zamanda Firavun'un tanrısal gücünün bir simgesiydi. Ne kadar büyükse, o kadar güçlü olduğu düşünülürdü. Ayrıca bu yapılar, halkın birliğini ve itaatini sağlayan projelerdi. Düşünsene, yüz binlerce insanı bir araya getiriyorsun, yıllarca sürecek bir projede tek yürek çalıştırıyorsun. Bu, sadece fiziksel değil, sosyal bir başarıdır. O yüzden piramitler, Mısır'ın sadece taşla değil, inançla ve organizasyonla örülmüş zafer anıtlarıdır. Yine de piramitlerin işlevi sadece mezar mıydı? Bu soru hala tam cevap bulmuş değil. İçerideki koridorlar, odalar, havalandırma delikleri diye tabir edilen tüneller o kadar karmaşık ki, bazı uzmanlara göre bu yapılar çok daha fazlasını içeriyor. Bazıları piramitlerin içinde henüz keşfedilmemiş gizli odalar olduğunu iddia ediyor. Modern teknolojilerle yapılan taramalarda bazı boşluklar bulunduğu da biliniyor. Belki de daha önce kimsenin ulaşamadığı sırlar hala orada bir yerlerde bizi bekliyordur. Mısırlıların ölümden sonraki yaşam inancı bu yapıların önemini daha da artırıyor. Onlara göre ölüm bir son değil, dönüşümdü. Firavun öldüğünde ruhu yıldızlara karışırdı. Piramit bu yolculuk için bir geçitti. Bu yüzden bazı piramitlerdeki tüneller direkt olarak yıldızlara açılan açılarda yapılmıştı. Bu detaylar onların yalnızca mühendis değil, aynı zamanda gökyüzü gözlemcisi olduklarını da kanıtlıyor. Bugün bile piramitlerin üzerinde yürürken insan kendini bir zaman yolcusuna dönüşmüş gibi hissediyor. Her taşın altında bir hikaye, her köşede bir gizem yatıyor. Güneş ışığında parlayan kireç taşları zamanla aşınmış. Ama o zamanlar bu yapılar güneşte neredeyse ayna gibi parlıyordu.
Öyle ki denizden gelen gemiciler bile piramitleri onlarca kilometre öteden görebiliyordu. Bu da onları sadece mezar değil, aynı zamanda birer işaret feneri haline getiriyordu. Mısır piramitleri, zamanın testini geçmiş nadir yapılardan biridir. Ne fırtınalar, ne depremler, ne de istilalar onları yıkamadı. Binlerce yıl boyunca ayakta kaldılar. Sadece taş olarak değil, birer fikir olarak da hayatta kaldılar. Çünkü piramit fikri, insanın ölümsüzlük arzusunun simgesidir. Ve belki de en önemli sırrı budur. Biz bu yapıları sadece nasıl yapıldıkları için değil, neden yapıldıkları için anlamaya çalışıyoruz. Çünkü her piramidin gölgesinde insanın hayalleri yatıyor. Evet, piramitleri muhtemelen uzaylılar yapmadı. Ama onları yapan insanlar zamanın çok ötesinde bir vizyona sahipti. Bugün hala bu yapılar karşısında başımızı yukarı kaldırıp büyüleniyorsak, bu onların bizden daha üstün değil, bizden daha inançlı olduklarını gösteriyor. Bir gün belki teknolojimizle her taşın yerini, her açının hesabını çıkarabiliriz. Ama o taşları yerleştiren ellerin sabrını, inancını ve hayalini bir daha yakalayabilir miyiz? İşte bu sorunun cevabı hala yıldızların arasında.